Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen Çal Kapımı onuncu bölümüne doğru giderken, Serkan Eda'ya aşık olduğunu farkına varacak mı? Selin ve Ferit'in evlilik kararı gerçek olacak mı? Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olup ve ayrıca Eda ve Serkan çok yakışıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Önümüzdeki bölümde Selin ile Ferit'in evlilik kararı ortalığı biraz karıştıracak. Ve Eda da Serkan ile Selin'in arasını yapmak için uğraşacaktır. Öteki yandan Serkan, Engin ve diğerlerinin sözünden sonra Eda'nın kendisine aşık olduğunu anlayacaktır. Ve bölümün sonuna doğru, Serkan aslında Selin'e aşık olmadığını, onu sadece elde etmek istediğini anlayacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin düşüncesi nedir, yorumlara yazın lütfen. Kanalımıza destek için abone olunuz. Teşekkürler, sağlıcakla kalın.